Biz doğduk doğalı cihad aşkıyla, ümmetin hizmetindeyiz her daim. Hilale sevdalı bayrak uğruna, milletin hizmetindeyiz her daim. Karanlık gecenin umut ışığı, bu gençlik ümmetin sönmez ışığı. Sevdası Türkiye huzur aşığı, milletin hizmetindeyiz her daim. Karanlık gecenin umut ışığı, bu gençlik ümmetin sönmez ışığı. Sevdası Türkiye huzur aşığı, milletin hizmetindeyiz her daim.
Hüdanın sırrı var aşk ateşinde, aşka aşığım ben Leyla'ya değil. Giderim canana aşk güneşinde, yolların hangisi Mevla'ya değil. Aşkıyla sararıp solmaya geldim, marifet nuruyla dolmaya geldim. Fazilet yolunda olmaya geldim, bir ekmek uğruna kavgaya değil.
O erler ki gönül fezasındalar, toprakta sürünme ezasındalar. Yıldızları tesbih tesbih çeker de, namazda arka saf hizasındalar. İçine net sızan ibadetlerin, birbiri ardınca kazasındalar. Bir an yabancıya kaysa gözleri, bir ömür gözyaşı cezasındalar.
Karanlığın ortasında parlayan bir güneş gibi Mustafa'nın doğduğu şehir. Mekke, Mekke güzel şehir.
İnananlar geliyor, hakkı hakim kılmaya. İnananlar geliyor, hakkı hakim kılmaya. Batıla dur diyerek, adil düzen kurmaya. Batıla dur diyerek, adil düzen kurmaya.
Adil düzen kurulur, zulümden kurtulur. Mazlumun yüzü güler, insanın huyu bulur. Mazlumun yüzü güler, insanın huyu bulur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, yaratan, yaşatan ve yöneten akıl ve iman gibi iki büyük nimetle bizleri şereflendiren, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım buyurduğu Habibine, sevgilisine bizleri ümmet eden ve organize olmuş bu şuurlu güzel Müslüman topluluğunda bizleri lütfuyla istihdam eden Allah-u Teala Hazretlerine sonsuz şükürler olsun, hadsiz hamdü senalar olsun. Rahmetli Genel Başkanımız Adnan Demirtürk'ün de buyurduğu gibi her nimetin şükrü kendi cinsindendir. Biz de bu en büyük nimetlerin şükrünü eda edebilmek, bu farzı ifa edebilmek için bu şuurla teşkilatımıza, başkanımıza teslim olduk. Bu en hayırlı çalışmalara, bu mübarek cehde giriştik. Elhamdülillah. Cennet Mekan Erbakan hocamızın hep vurguladığı üç çivi ile bu şükrün rükünleri elde edilebilir. Büyüklerimiz bizlere bunu öğretti. Bunlar İslamsız saadet olmaz düsturunu sindirmiş, yaptıklarının farkında olan, kime yaradığını bilen, şuurlu, malıyla, canıyla cihat eden, hayatın iman ve cihattan ibaret olduğunu bilen, bunu anlayan, bunu kavrayan, bunu yaşayan ve yaşatan bireyler olabilmektir. Allah-u Teala bu üç çiviyi kalbimize, gönlümüze nakşetmeyi nasip eyleye. Başta kendime ve kardeşlerime yapacağım en özlü nasihatim bu şuurlu ümmetten her ne olursa olsun bir karış dahi ayrılmamaktır. Sadık kalmaktır. Unutmayınız ki peygamberlikten sonra en büyük makam sıddıkiyet makamıdır.
Sözlerimi nihayete erdirirken bu en hayırlı çalışmalara vesile olan, bizlere rehberlik eden, ışık tutan, başta cennet mekan Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocam olmak üzere gerek ahirete irtihal eden, gerekse hayatta olan tüm büyüklerime ve kardeşlerime sevgi, şükran ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Son temennim ve duam ise bu hak davada ihlaslı bir şekilde sabit kalabilmek, Allah'ın nurunun tamamlanması yolunda olabilmektir. Çünkü şükürler olsun iliklerime kadar hissediyorum ki saadet kapısını milli görüş tutmuştur. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Selamun Aleyküm.
Selamünaleyküm. Evet Mustafa abi, bize kendini tanıtır mısın?
Aleykümselam. Ee, seksen dokuz Sinop doğumluyum. Ee, İmam Hatip Lisesi'ni Sinop Gerze İmam Hatip Lisesi'nde bitirdim liseyi. Ee, üniversite Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi. Ee, Allah nasip etti, orayı kazandık. Ama ailem Tekirdağ Çorlu'da ikamet etmekte. Ee, biz de inşallah okul bitince ailemizin yanına devam edeceğiz inşallah.
A G D ile tanışman nasıl oldu?
Anadolu Gençlik Derneği'ne dershane yıllarında tanıştım. Ee, o zamanlar Samsun'da e, Anadolu Gençlik Derneği il başkanlarımız sağ olsun orada bize yardımcı oldular. Onlar vesilesiyle dershanede işte ufaktan böyle hani tam Anadolu Gençliğe gittiğimizi de bilmiyorduk ama e, sadece işte çalışmalarda böyle aktif görevler alıyorduk. Ama neyi ne için yaptığımızı tabiri caizse biraz bilinçsiz bir şekilde yapıyorduk. E, onun yanında tabii üniversiteye geldiğimizde o Samsun'daki referansla buraya geldik. Ee, ve e, burada işte Anadolu Gençlik Derneği Üniversite Komisyonu'nda e, başta işte iki bin sekiz yılında iki bin, evet iki bin sekiz yılında Üretim Birim Başkanlığı, ardından Teşkilatlama Birim Başkanlığı, işte üniversite teşkilatımızın farklı birimlerinde farklı pozisyonlarda görevler aldık. E, Rabbime şükürler olsun. Rabbim ayağımızı daim eylesin inşallah.
Teşkilat çalışmalarda bulundunuz. Size göre Anadolu Gençlik Derneği ne demek? Yani neyi kastediyor? Neyi amaçlıyor?
Yani aslında Anadolu Gençlik Derneği biraz klasik olacak ama e, gençlik diyoruz adı üstünde Anadolu Gençlik Derneği. E, burada bir ülkenin var olması ya da yok olmasını hedefliyor bence. Yani e, açık ve net söylemek istiyorum. E, Türkiye Cumhuriyeti'nde e, eğer ki devam edecekse bu ülke, e, Anadolu Gençlik Derneği bunu sağlayacaktır. Yoksa gerçekten sağlıklı bir e, ülkeye sahip olamayacağız bu gidişle.
Tabii dört yıl içerisinde iyi, kötü, güzel anılarınız olmuştur. Ee, sizin başınızdan geçen, sizi etkileyen, sizde iz bırakan bir anınızı bizle paylaşabilir misiniz?
Yani aslında e, çalışmalarda şöyle diyeyim arkadaşlar. E, ben en çok etkilendiğim nokta şeydi. E, o zaman kırkıncı yıl e, şenlik, bu Erbakan Hocam Şahlanış Şöleni'nde.
Şahlanış.
O zaman tüm çalışmaları yaptık büyük bir şevkle, aşkla, işte hepimiz oraya gideceğiz. Orada işte tabiri caizse bir buluşma olacak. Ama yani öyle bir çalışıyoruz ki oraya artık yığmamız lazım milleti, biliyorsunuz. O programı hatırlıyorsunuz. Ama çok da istiyorum, yani oraya gitmek istiyorum. Tam programa yola çıkacağız. Yani iki saat falan var. Bir hastalandım. Üzerim böyle tamamen ter, ateşli bir hastalık. Acile kaldırdılar bizi. Ee, yani ayakta duracak halim yok. Ee, o zaman ben şunu anladım sadece. Sen ne yaparsan yap, bu davada ne kadar çalışırsan çalış, bir şeyin sonucunu görüp görememek senin elinde değil. Nasip meselesiymiş. Yani biz sonucuna değil, yapacağımız çalışmalara bakacağız inşallah.
Evet, tabii dört yıllık süreci bu birkaç dakikalık videoda anlatmak imkansız. Bize geride kalan arkadaşlara ve gelecek sene gelecek olan yeni arkadaşlarımıza da birer tavsiye, öğüt abi olarak neler söylemek istersin son söz olarak?
Yani öğüt demeyelim de ona. Ee, ben şöyle ifade etmek istiyorum. Bir abiniz olarak Üniversite teşkilatı başka bir şey arkadaşlar. Yani şunu ifade etmek istiyorum aslında. Anadolu Gençlik Derneği dediğimizde bunun içerisinde işte veya milli görüş dediğimizde milli görüşün siyasi kuruluşlar olabilir, dernekler olabilir, vakıflar olabilir veya sivil toplum örgütleri olabilir. Ee, herhangi bir biriminde görev alabilirsiniz. Ama arkadaşlar hangi birimde görev alırsanız alın, Anadolu Gençlik Derneği üniversite komisyonlarında görev almak başka bir şeydir. Yani orada yaşadığınız hazzı ancak arkadaşlar oradan ayrıldıktan sonra, emin olun ben bazı sebeplerden dolayı bir dört beş aylık bir ayrılık süreci yaşadım. O ayrılık sürecinde arkadaşlar üniversite komisyonunun ne anlam ifade ettiğini, ne için çalıştığını ve ne kadar gerekli olduğunu o zaman anlayacaksınız. Ama ben son olarak şunu söyleyeyim. Rabbim inşallah bizim gibi geç anlayanlardan eylemesin sizi.
Amin. Evet, bizler de Anadolu Gençlik Derneği Bursa Üniversite Komisyonu olarak sizlere gelecek hayatınızda başarılar diliyoruz. Allah istikametinizi, istikametinizi hayırlı eylesin inşallah. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, Allah razı olsun.
Evet Yunus abi, bize kendini tanıtır mısın?
Ee, öncelikle selamun aleyküm. Ben Yunus Dündar. Ee, Bayburtluyum. bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluyum. iki bin sekiz yılında e, Uludağ Üniversitesi İktisat Bölümünü kazandım. Bursa'ya geldim ve şu anda dördüncü sınıftayım. Nasip olursa bu sene mezun oluyoruz.
A G D ile tanışman nasıl oldu?
A G D ile e, tanışmam birinci sınıfta gerçekleşti. Birinci sınıfta A G D'mizin Beşevler'deki yurdunda kaldım ve tanışmam da o sene içerisinde gerçekleşti.
Ee, komisyona giriş sürecin?
Komisyona giriş sürecime gelince ben biraz direnmiştim. Ama hamdolsun sonunda teslim olanlardan oldum. Ee, ilk, ilk iki sene sınıf temsilciliği görev, görevini yürüttüm. Üçüncü senemde e, fakülte başkanlığı görevi yaptım. Dördüncü senemde ise e, üniversite komisyonunda e, ilk başta üretim birimi görevini aldım. Ondan sonra da organizasyon ve tanıtım birimi görevini aldım. Bir sene onları yürüttüm.
Görüyoruz ki üniversite açısından merdivenlerin en alt basamağından yavaş yavaş tırmanmışsın. dört yıl içerisinde A G D'nin içerisinde bulundun. A G D'nin, e, öğrenci yurtlarında, evlerinde kaldın. Sana göre A G D ne demek?
E, bana göre A G D Allah'ın rızasını gözeterek onun rızasına uygun çalışmalar yapan e, ve çevresini sevgi ve kardeşlik e, ilkesiyle çizen e, bir topluluktur. Ve hamdolsun biz de bu topluluğun içerisindeyiz.
Allah rızası için çalışmalar yapıyoruz. Hakka hakim kılmak için çalışmalara imza atıyoruz.
dört yıl uz-, uzun bir süreç tabii bu, bu zamanda iyi kötü birçok anınız olmuştur. Seni en çok etkileyen, sende iz bırakan birkaç anını bizlerle paylaşır mısın?
Ee, biz Anadolu Gençlik Derneği çatısı altında çok güzel anılarımız oldu. Çok güzel zamanlar geçirdik. Ama bir tanesinden bahsetmek istiyorum. O da daha ilk senemde olmuştu ve beni çok etkilemişti. Ee, ilk senemde olduğu için onu anlatayım. Ee, birinci sınıftayken İsrail Filistin'e e, saldırılarını bayağı bir arttırmıştı. En yoğun olduğu zamanlardan bir tanesiydi. Ve biz o zaman Çağlayan'da Filistin mitingi düzenlenmişti. Oraya gidecektik. Ee, sınavlar ertesi, sınavların arefesi olduğu için e, çok düşündüm gideyim mi gitmeyeyim mi diye. Ama e, sonra da vicdanıma uyarak dedim ki ben gideyim. Ve gittim. Velhasıl gerçekleştirdik. Oradaki mitingimizde haykırdık. Ve e, biz Filistinli kardeşlerimizin yanınızdayız dedik. Yanındayız dedik. Ve döndük geldik. Ertesi gün sınavım vardı. Ve ben hiç çalışamamıştım. Ee, sınava girdim. Aldığım not gerçekten çok şaşırtıcıydı. Sınıfta en yüksek notlardan bir tanesiydi. Ve benim sınavlarım arasında geçen en iyi sınavımdı. Bu beni çok etkilemişti. Ve orada e, yani bu kesinlikle Allah'ın yardımıdır demiştim.
Yani teşkilat çalışmasının Allah katında bir lütfudur diyebiliriz.
Kesinlikle ya. Başka bir açıklaması olamaz herhalde.
E başka yaşadığın olaylar? Mesela bu sene ilk dönem bildiğim kadarıyla zorlu bir süreçten geçtiniz. Bir olay yaşamıştınız. Onu anlatır mısın?
Evet. Ee, bu sene organizasyon ve tanıtım birimi görevini yürütürken e, bir program düzenlemiştik. Şiirli Günler adı altında sosyal içerikli bir program. Bu programın afişlerini kampüste dağıtıyorduk. E, asıyorduk vesaire. O gün de işte sol görüşlü öğrenciler K C K'ya yönelik e, bir açık, basın açıklaması düzenlemiş. Ve e, sağ görüşlü öğrenciler dediğimiz bir kısım öğrenciler ise hani bunları tek tek yakalayıp e, kavga ediyorlarmış vesaire. Ortalık karışıktı yani. O gün işte e, bu sol görüşlü öğrenciler bir aradayken biz de onların arasından geçtik afiş dağıtırken. E, orada bize yaklaşık e, biz üç kişiydik, üç dört kişiydik. Yaklaşık bize kırk, e, otuz beş kırk kişi saldırmışlardı. Ama hamdolsun çıktığımızda hiçbir darbe almamıştık. Bir şekilde atlatmıştık. Ben onun da hani e, Allah yardımı, Allah'ın yardımının orada da bizim yanımızda olduğunu hissetmiştim açıkçası.
Evet tabii e, bu videoyu çekerek dört yıllık bir süreci kısa bir dakika içerisinde anlatmamız imkansız.
Kesinlikle.
Ama mezun olurken geride kalan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize A G D'nin yapmış olduğu çalışmaları, yapmış olduğu teşkilat çalışmalarda anlatılan kısa, öz ve son olarak sözlerini nelerdir?
Ee, şöyle söyleyelim. Biz şu anda mezun olduk, gideceğiz nasipse. Ama eminim ki bizden sonra burada olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz e, bu Rabbimin rızasına layık çalışmalara imza atacaktır ve bunun altından e, tam manasıyla çıkacaktır güvenimdir var. O yüzden içim rahat bir şekilde gidebiliyorum. Ama e, şöyle bir şey de var. Tabii ki ayrılıyorum. Birçok e, kardeşlikler, birçok arkadaşlıklar yaşadım çok güzel şekilde. E, bunun da vermiş olduğu hüznü, hüzün var açıkçası. E, burada kalan arkadaşlarımıza her ne olursa olsun zorluklar çekecektir, zorluk çekecektirler elbette. Her ne olursa olsun bu çalışmalara sadık kalıp Allah'ın rızasını gözeterek e, bu davaya hizmet etmelerini e, tavsiye ederim. Rabbim de çalışmalarında inşallah yardımcılar olur.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Allah da inşallah utandırmaz. Gelecek hayatında da tüm yollarında başarılar ihsan eder.
Amin inşallah. Bu arada ben bir e, hatırlatma yapmak istiyorum.
Evet, buyurun.
E, sonuçta dördüncü sınıfım E, ve e, K P S S denilen bir sınavımız var. E, ona gireceğiz nasip olursa. E, bu sınava daha önce herkese söylerdim zaten. Dua edin, duanızı bekliyorum diye. Yine aynı şekilde e, sizlerin de duasını istiyorum inşallah. Dualarınızı da eksik etmeyin inşallah.
Evet tabii, e, gelecek hayatta seni bayağı zorlu süreçler bekliyor. Bu yılda evlendin.
E, evet.
O ondan da biraz bahsedip videomuzu bitirelim inşallah.
Bu yıl e, şöyle söyleyelim, hiç beklemediğim bir şekilde e, evlendik.
Onun zorluklarını, faydalarını anlatırsak artık.
Onun onun e, zorlukları oldu çünkü biz e, son sınıfız ve öğrenciyiz. E, bayağı ileriye dönük bayağı bir e, çalışma yapmamız gerekiyor. Onun stresi büyük üzerimizde.
Mesela.
E, mesela derken meslek seçimi en basitinden bir mesleğe atım, atanmak. Bu yüzden de zaten K P S S'den sizden dua istedim. K P S S'ye gireceğiz. Rabbim hayırlı meslekler nasip eder inşallah. E, ama e, darısı başınıza, evlenmek güzel bir şey. E, sünnettir sonuçta. Allah sizlere de hayırlı süreçler nasip etsin inşallah.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Allah gelecek hayatınızda başarılar ihsan etsin diyorum.
Amin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yaşanabilir bir Türkiye için, yeniden büyük Türkiye için ve yeni bir dünya için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz.
Allah'a ve sana sözümüz var. Bu yoldan dönmeyeceğiz. Sana olan sevgi, sana olan sevda hiç bitmeyecek. Bu yüzden güçlüyüz. Bu yüzden kuvvetliyiz. Bu yüzden azimliyiz. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bugün de yenilmedik, senin izindeyiz ve seni çok seviyoruz.